Herkese merhaba. Bugün yeni bir video ile karşınızdayım. Bugünkü konumuz oda düzenleme vlog. Şimdi şimdi odamı geniş açı alıyorum. Alabilirsem. Hiçbir fikrim yok şunu almak hakkında. Neyse şöyle geri çekelim var. Odam şöyle genişten görünsün. Şimdi bu odayı düzenleyeceğiz. Şimdi yanlışlıkla klavyeye bastım. Şurada bir klavyem var. Ona bastım. Zaten o da bir konumuz bugün. Gelin düzenlemeye başlayalım. Şimdi benim tripodumu alalım hemen. Başlayacağız arkadaşlar şimdi. Yatağımı düzenleyeceğiz. Yes Michael. Jordan. Hey George, versene borç. Olmaz Michael, bende de borç yok. Aa, aa, aa. Diyorum ben. Şey, şu şarkının yeni versiyonu. Hey George, ver bana borç. Michael yok bende para. Bitti para, bitti, bitti. Bitti falan, bitti para, bitti. Bitti falan, bitti para, bitti. Yapıyor. Gel, gel, bile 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 cilli de horozum. Başlayalım. Önüne getireyim de bir şey arkadaşlar. Bekleyin. Bir başlayalım arkadaşlar. Yatağım düzenli zaten. Gayet. Şöyle bir üzerinden geçelim. Hop. Çarşaf çarşaf mükemmel. Çarşaf gibi temiz. Dalgasız deniz bizde var. Kısacası. Dalgasız çarşaf gibi oldu. Şöyle göstereyim hatta. Şimdi gelin. İkinci önemli işimiz olan masayı düzenlemeye geçeceğiz. Bu arada şurada da birkaç aletim var. Eğer aradığım yerindeyse bu yerinde, bu yerinde. Şunun çok güzel değil mi? Bakın şu, şu tüylü şey çok güzel. Alalım bir bunu. Ne bu? Geyik. Polonya'dan verdiler. Erasmus kapsamında Polonya'ya gittim.
O yüzden dün gibi ama daha inanmazsınız. Dün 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 bildiğimiz dün gibi. Sadece bunu getirdim buraya. Oyuncak değil, ben bunu oynamıyorum. Şöyle koyayım hatıra. İyi, dokun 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 dokun. Çok güzel bu. Güzel oldu. Burada yattım mı? Ben burada severim böyle. Şika şika şika. Çok güzel. İkinci düzenlememiz. Bazı şeyleri düzenleyeceğim kitaplarımı. Bir dakika, ışık bulup geliyorum annemlerden. Evet arkadaşlar. Başladım düzenlemeye kitaplığımı. Nutuk var burada. Nutuğu yukarı alacağım. Bulamıyoruz sonra. Önemli kitapları, küçük kitapları yukarı alıyorum. Büyüklerini alta alacağım. Şimdi sizinle yapıyoruz. Bizim bir sürü soru bankam var. Mavi soru bankası. Onu yapacağız. Sonra bir defterimiz var. Bu defteri arkadaşlar koyacağız. Şimdi burayı bitirdik diyeyim. Çünkü bitti yani. Bitti. Yok, kalmıyor. Kalmadı. Üste geçeceğiz. Üstte de kameramı sabitlemem lazım da yer yok oğlum. Kamerayı sabitleyecek. Ya burası daha güzelmiş lan. Bence yani. Fikir belirtiniz. Bak burada kitaplarım var. Kalemlerin kalemliği. Silgi aldık bugün eve. Vay canına. Ha oğlum silgi de biraz değişik değil mi sizce? Evimizde silgi yoktu da silgi aldık ya. Falan diye düşünüyorum. Notum. Bu. Ay anam, notum böyle kalmış. Ay notum, notum. Canım notum. Koyalım da notumu çok beğenmedim. Kötü anlatıyor ya. Bitti. Burası da. Şimdi masamı da düzenlemeye geçelim. Gel. Gel oğlum, masamı düzenleyelim. Bir dakika arkadaşlar. Şu ışığı kapatırız olmazsa aslında. Masayı çekeceğim zaten. Ya da açık kapatmam. Gidelim hadi.
Fıçırıyor fıçırıyor, yolda da kaçırıyor. Fıçırıyor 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 fıçırıyor. Dan daran dan daran dan. Taradan dadan daran dan. Taran daran dan. Taran dan dan. Taran. Bakın bırakıyorum. İğrenç. Şöyle bir kodum. Çok güzel oldu. Çaprazdan koyalım arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi başlıyoruz düzenlemeye. Şuradaki oyuncak dikilmiş Polonya'dan gelen güzel tüylüm. Bunu bir numaraya koyayım, çok güzel. Şuradan ikinci numarada hediyelerimi diziyorum. Hediye aldıklarımı. Meditasyon. Bunu koyalım. Bir de bitmesin. Şimdi ders malzemelerim vardı oğlum. Tamam, şunlar. Onlar dursun. Masam oldu diyeyim. Masa da oldu. Oda da oldu diyebiliriz. Arkadaşlar bu videomdan bu kadardı. Şöyle göstereyim her yeri. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay.